Mutlu akşamlar değerli izleyenler. TV48 Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi ilk önce dünya ve Türkiye gündemi diyoruz. 6 milyon memur ve memur emeklisinin beklediği zam oranları belli oldu.
İlk teklifimizde hatırlayacaksınız değerli arkadaşlar, biz %5 artı enflasyon farkını 2022 için önermiştik. İkinci 6 ay içinde %6 ve artı enflasyon farkını önermiştik. 2023 içinde %6 ve %6 enflasyon farklarıyla birlikte bir önerimiz olmuştu. Şimdi ikinci teklifi, tahmin ediyorum bütün Türkiye'nin merak ettiği ikinci teklifimizi açıklıyorum. İkinci teklifimizde 22'nin ilk yarısı için %5 artı enflasyon farkı, 2022'nin ikinci yarısı için ise %7 artı enflasyon farkını, yani toplamda %12'lik bir artışı önerdiğimizi belirtmek isterim. Burada vurgulamam gereken bir şey daha var. Enflasyon beklentisi 2022 için yapılan hesaplamalara göre baz etkisini de esas alarak %9 olması bekleniyor. IMF'nin beklentisinin de aşağı yukarı bu civarda olduğunu hatırlatmak isterim. Dolayısıyla 2022 için yaptığımız bu teklifi biraz önce de söylediğim şartlar içerisinde değerlendirmek lazım. Ama 2023 için bugüne kadar memur sözleşmelerinde verilmemiş bir oranda Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle %8'lik bir farkı önerdiğimizi ifade etmek isterim. Türk çalışma hayatında ilk defa bu oranda memur sendikalarıyla yapılan pazarlıkta %8'lik bir artış önerilmektedir. İkinci kısmı için ise yine %6'lık bir artış öngörülmektedir. Bunlar enflasyon farkı saklıdır. Fakat toplam yıllık bazda %14'lük bir artış yaptığımızın altını çizmek isterim.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na kadrolu işçi alımı yapılacak. Devlet Su İşleri Müdürlüğü de Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere 2005 kadroya sürekli işçi alınacağını duyurdu.
Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu.
Gençlik ve Spor Bakanlığı 4346 işçi alacak. Duyuru Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'ndan geldi. Kasapoğlu sosyal medya üzerinden yaptığı canlı yayınla sürekli işçi istihdamına yönelik alım yapacaklarını açıkladı.
23-27 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek başvurular sonucu 549'u erkek, 869'u kadın olmak üzere temizlik görevlisi, yine 1227 erkek, 1701 kadın olmak üzere güvenlik görevlisinin alımı yapılacak. Bakan Kasapoğlu daha önce 2000 antrenör alımı için söz verdiklerini ve bunu gerçekleştireceklerini de söyledi. 2000 antrenör sözümüz hala geçerli. Bunun alımını iki farklı aşamada gerçekleştirmeye karar verdik. İlk etap antrenörlerimizin alımındaki şartlarımızı başvurulara göre değerlendireceğiz ve bir sonraki süreçte ihtiyaç analizini yapıp talepleri bu anlamda dengeleme noktasında strateji belirleyeceğiz. En kısa zamanda diğer süreci de başlatacağız.
Hazır efendim. Teşekkürler.
Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü de Taşra Teşkilatı'nda istihdam edilmek üzere 2005 kadroya sürekli işçi alınacağını duyurdu. Alınacak personel ağır vasıta hizmetleri için şoför, ambar işçisi, kompresör operatörü, vinç operatörü, laborant, aşçı, teknisyen ve bekçi gibi kadrolarda görev alacak. Başvurular İşkur aracılığıyla yapılacak.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında konuştu.
2020 yılı geçen yıl tüm dünyada salgın kaynaklı belirsizliklerin ve ekonomilerde ciddi olumsuzlukların yaşandığı bir yıl olmuştur. Covid-19 salgınına karşı zamanında aldığımız etkili tedbirlerle Türkiye ekonomisi 2021 yılının ilk çeyreğinde %7'lik güçlü bir büyüme performansı sergiledi. İnşallah ikinci çeyrek büyüme rakamımız da bunun oldukça üzerinde gelecek. 2021 yılında rekorlara koşan ihracatımız Temmuz ayında yıllık bazda 200 milyar doları aştı. 2021 yıl sonu itibariyle de ihracatımızın 200 milyarın üzerinde gerçekleşeceği yönünde oldukça güçlü göstergeler mevcuttur. Hedefimiz yıl sonunda inşallah 210 milyar dolar civarında bir ihracata ulaşmaktır. Hem cari açıkta hem de enflasyonda aldığımız tedbirler sonucunda yılın ikinci yarısında olumlu gelişmeler görmeyi öngörüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayı doğrultusunda Eylül ayının ilk yarısında 2022-2024 dönemini kapsayacak orta vadeli programımızı yayımlamayı planlıyoruz inşallah.
Balıkesir Edremit'te Kaz Dağları mevkiinde iki farklı noktada yangın çıktı. Yangınlara havadan ve karadan müdahale edildi.
Edremit ilçesine bağlı Güre ve Kızılkeçili mahallelerinde iki farklı noktada yangın çıktı. Ormanlık alanda çıkan her iki yangına da 3 helikopter ve arazözlerle müdahale edildi. Karayolu ulaşımının güç olduğu yangın bölgelerine 2 helikopter ve 2 uçak daha yönlendirildi. Yangınlar yerleşim alanlarını tehdit etmezken rüzgarın kuvvetli olduğu kaydedildi.
ABD Başkanı Joe Biden, Afganistan'dan devam eden tahliyelerle ilgili açıklama yaptı.
ABD Başkanı Joe Biden Afganistan'dan çekilme planını savundu. Başkent Kabil'den 14 Ağustos'tan bu yana 28 bin kişinin tahliye edildiğini, kat edilmesi gereken uzun bir yol olduğunu ve aksaklıklar yaşanabileceğini söyledi. Joe Biden, Kabil'den tahliyelere ilişkin Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında önceliklerinin ABD vatandaşlarını tahliye etmek olduğunu da ifade etti. Kabil'de güvenlik durumunun hızlı bir şekilde değiştiğini belirten ABD Başkanı tahliyeler konusunda kendisine yönetilen eleştirilere ilişkin bu kadar insanı televizyonda da gördüğünüz gibi acı, kayıp ve yürek burkan sahneler yaşanmadan tahliye etmenin başka bir yolu yok dedi. Katar, Almanya, Kuveyt ve İspanya dahil birçok ülkeyle tahliyelere ilişkin anlaşmalar yaptıklarını dile getiren Biden, tahliye edilen Afganların bu ülkelerdeki Amerikan üslerine getirildiğini ve orada güvenlik taramaları tamamlandıktan sonra ABD'ye gönderileceklerini söyledi. Tahliyeleri 31 Ağustos'a kadar tamamlamayı umut ettiklerini belirten Başkan Biden, gerekli görüldüğü takdirde Taliban'a karşı yaptırımları destekleyeceğini de belirtti.
Henri is impacting much of the Northeast right now.
Koronavirüs tablosuna göre vaka sayılarında düşüş gözlense de can kayıpları artmaya devam ediyor.
Koronavirüs etkisini sürdürüyor. Delta varyantı sonrası yeniden yükselişe geçen vaka oranı ile birlikte can kayıplarında da artış yaşandı. Ne yazık ki son 24 saatte 206 kişi daha salgına yenik düşerek hayatını kaybetti. Vaka sayıları düşüş eğiliminde de olsa sayılar hala çok yüksek. Bir günde 265.196 test yapıldı ve 18.622 kişinin sonucu pozitif çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden salgın tablosunu paylaşarak değerlendirmelerde bulundu. Koca hafta sonu vaka sayılarında beklenen düşüşlerin gerçekleşmediğini vurgulayarak tedbirlere uymada daha ısrarcı olmalıyız uyarısında bulundu.
Salgın hastalığı gündemimizden çıkarmalıyız. Ancak bunu hastalığı yok sayarak, salgını bitti kabul ederek yapamayız.
Salgının farkında ve tedbirlere uyarak bunu yapmalıyız.
Salgına mücadelede en büyük yardımcımız olan aşılama çalışmaları da aralıksız devam ediyor. 18 yaş üstü nüfusta birinci doz aşı uygulananların oranı %74,01, ikinci doz aşı uygulananların oranı %56,55 olarak kayda geçti. Verilerde aşılarda önde giden illere değer verildi. Türkiye'de en çok aşılamanın gerçekleştirildiği Muğla'yı Çanakkale, Edirne, Kırklareli ve Balıkesir takip etti. %51,4 ile en az aşılamanın gerçekleştirildiği şehir ise Şanlıurfa. Şanlıurfa'yı sırasıyla Mardin, Gümüşhane, Bitlis, Diyarbakır ve Muş izledi.
Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat TV48'e konuştu. Orman yangınları sonrasında yangından etkilenenler için çalışmalarına devam ettiklerini söyleyen Tokat, büyük küçük demeden bütün mağduriyetleri giderme konusunda kararlı olduklarına dikkat çekti. Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat, TV48'e yaptığı açıklamalarda orman yangınlarından geriye kalan mağduriyetleri gidermek istediklerini söyledi.
Efendim, yangından etkilenenler için öncelikli hedefiniz nedir?
Önce müdürlerimizden sonra da meclis üyelerimizden oluşan iki ayrı komisyon hasar tespitlerini yaptı. Burada doğrudan etkilenen vatandaşlarımızın kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede karşılanacak ihtiyaçlarıyla ilgili bir planlama yapıldı. Büyükşehir Belediye'mizle de bu konuda koordine halindeyiz. Zaten bize yangın dönemi içerisinde gelen yardım malzemelerini biz düzenli olarak halkımıza ulaştırıyoruz, dağıtıyoruz. Ama şimdi tespit çalışmalarından sonra yeni ihtiyaçlar ve yeni yapılması gereken işler ortaya çıktı. Bununla ilgili de planlamalar yapılıyor. Şu anda evi yanan vatandaşların evlerinin tamiratlarını, ev eşyalarının karşılanması, hayvanların ihtiyaçlarının karşılanması, arıcıların desteklenmesi, yanan ağaç ve tarım ürünleriyle ilgili olarak o alanların tekrar doldurması, zeytinliklerin tekrar dikilmesi, zeytin ya da alternatif ürün anlamında. Yani bununla ilgili çalışmalar şu anda yapılıyor. Tabii biz belediyeler olarak her zaman vatandaşımızın bu konuda yanındayız. Basit ya da karmaşık demeden, küçük ya da büyük demeden bütün mağduriyetleri karşılama, bütün ihtiyaçları karşılama konusunda kararlıyız.
Bu konudaki çalışmalarsa en kısa sürede başlayacakmış.
Evvelsi gün Büyükşehir Belediye Başkanımızla da hem Bodrum'da hem Milas'ta yanan mahallelere dolaştık. Orada da yaptığımız tespitleri vatandaşlara ve muhtarlarımıza görüşerek bir sağlamasını da yaptık. Önümüzdeki günlerden itibaren netleştikten sonra bazı hususlar hemen bununla ilgili çalışmalar başlayacak.
Menteşe Belediyesi ve Menteşe Kent Konseyi tarafından Kozağaç Mahallesi'ndeki yangın bölgesinde çevre temizliği etkinliği düzenlendi. Muğla Menteşe'de belediye personeli, sivil toplum örgütleri, Kozağaç Mahallesi sakinleri ve gönüllülerin de katılımıyla Kozağaç yangın bölgesinde çevre temizliği yapıldı. Düzenlenen etkinlikte Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş de katılımcılarla birlikte çevre temizliği yaparak çöp topladı. Başkan Gümüş etkinlikle ilgili konuştu.
Menteşe'mize bağlı Kozağaç köyündeyiz. Bu Kozağaç köyümüz de Bozdoğan ilçesinden çıkıp Kavaklıdere'den ve Menteşe'mizin bu Kozağaç noktasına kadar 4 gün boyunca devam eden yaklaşık 60 kilometre boyunca da mesafesi olan bir yangın ne yazık ki bu bölgede hepimizin içini yaktı. Az önce hep beraber de gördük. Ama bizler ümitsiz değiliz. Bu yangını hep beraber telafi edeceğiz. Önce hep beraber, köylülerle beraber, gönüllülerle beraber bu yangını söndürdük. Yangında mağdur olan vatandaşlarımızın yanında olduk. Onları ziyaret ettik. Şimdi de yangın bölgesine giderek bu bölgede oluşan çöpleri toplamak için bugün burada Kozağaç köylülerimizle beraber, Menteşe Kent Konseyimizle beraber, Muğla Çevre Derneği de ve Menteşe Belediye'mizin çalışanlarla beraber bugün buradayız. Daha sonra diğer köylere de gideceğiz. Önce bu temizliği yapıp daha sonra da Kozağaç eski haline gelme noktasında biz gönüllüler, biz Menteşeliler bu noktada elimizden gelen çalışmayı yapacağız.
Yapılan çevre temizliğinde 50 büyük boy poşet çöp toplandı. Marmaris'te yaşayan Ali Demirtaş, yıllarca sulayıp büyüttüğü ağaçların tohumlarını ormanların yeniden yeşillenmesi için yetkililerle paylaşmak istiyor. Marmaris'e 11 kilometre mesafedeki İçmeler Mahallesi'nde yaşayan 42 yaşındaki Ali Demirtaş, çevre konusunda duyarlı insanlardan.
Yani doğma büyüme buralıyım. Dedemin dedesi, dedelerimin dedesi buralı. Yedi göbek buralıyız biz. Yangının birinci günü buralar zaten çok tez yandı. Bir şey yapamadık. Daha sonra geriye kalan ne kaldıysa yeniden nasıl yeşertebiliriz, nasıl küllerimizden doğabiliriz? Onun derdine düştük. Ben zaten yıllardır dağlardaki, uygun yerlerdeki doğayı bozmadan aşı yapmaya çalışıyorum. İşte bazı türler işte kuş yesin, böcek yesin diye incir aşılıyorum ya da dut dikiyorum. Bir şekilde doğaya katkıda bulunmaya çalışıyorum. Çok fazla araştırdım bu konular hakkında, ağaçlar hakkında. Bu işin eğitimini almadım ama gönüllü olarak aşırı derecede bölgedeki ağaçlara, bölgenin yapısına hakimim.
Ağaçların hızlı yanmasını engellemek için önerileri var Demirtaş'ın.
Bu bölgede bizim bal Marmaris çam balı çok ünlü. Şu anda onlardan yani ağaçların belki %40 yandı. Yandığı için işte bu ağaçları hemen geriye nasıl getirebiliriz? Getirirken de yeniden yanmaması için çam ağacı çünkü çok yanan bir ağaç yapısı gereği. Araya nasıl başka ağaçlarla iletişimini kesip geç yanan ağaçlarla bir dahaki yangına hazırlıklı olabiliriz. Onların hesabını yapıyoruz. İşte bu bağlamda keçi boynuzu olsun, sakız ağacı var, çitlenbik. Bu aşılanıp Antep fıstığı da olabiliyor aşıladığınız zaman. Daha sonra sandal var, yaban dağ çileği var, ya dağ mersini var, yaban mersini. Onlarla araları çam ağacını aralara dikebilirsek daha sağlıklı bir doğaya kavuşabiliriz. Çünkü cidden sadece kızılçam dikerek biz buradaki yanma sürecini hızlandırıyoruz.
Topladığı 4000 ağaç tohumunuysa ekilmesi için bağışlamak istiyor.
Çam ağacı diktim ve şu anda onun dışında hızlı bir şekilde büyüyebilmesi için belli noktalara, yani bunu da tabii yaparken de gerekli mercilerle iletişim halinde olacağız. İşte orman işletme olsun, milli parklar olsun. Çünkü buralar milli parklara ait. Gerekse onlara ben topladığım tohumları bağışlayacağım. Onlar diksinler. Çünkü şu anda keçi boynuzu tohumu topluyorum. Bir 4000 tane falan tohum oldu. Akasya topluyorum, sarı akasya topluyorum. Bunlar çünkü hemen boylanan ve en azından kızılçam gelişirken buradaki sel olayına karşı, toprak kayması olayına karşı bize yardımcı olabilecek ağaç türleri.
Yetkililerden önemli bir ricası da var.
Biz bu süreçte vatandaş olarak, buranın yaşayanları olarak olay dahil olmaya çalışıyoruz. Yararlı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani burada yapılan şeyler kapalı kapılar ardında olmasın. Vatandaşla paylaşılsın. Çünkü yani bu dağ, taş bize dedelerimizden miras, çocuklarımıza bırakmamız için.
Tohumlarını bağışlamak istemesinin amacını açıklarken bakın neye vurgu yaptı.
Amacım orada çoğalması ve yeşillik sağlamak. Ayrıca ileriki dönemlerde çocuklarımız için en azından bir besin kaynağı olur, geçim kaynağı olur. Dağda bunu çünkü kuşlar da yiyor, hayvanlar da yiyor. Sonuçta doğa tamamen bize ait değil, doğa hepimizin. Diğer canlılarla doğayı paylaşmayı öğrenmemiz gerekiyor.
Marmaris'te 9 gün süren orman yangınları sonucu yanarak siyah örtüyle kaplanan doğa kendini yenilemeye başladı. Yanmış ağaçların içinden çıkan yeşillikler insanlara umut oldu. Muğla ve Antalya başta olmak üzere Türkiye genelinde çıkan orman yangınlarında binlerce ağaç küle dönerken yemyeşil ormanları siyah bir örtü kapladı. Yangınlardan geriye kalan ve yürekleri yakan bu görüntüler sonrasında doğa da kendi kendini yenilemeye, kendi yaralarını sarmaya başladı. Yanan bölgelerdeki ormanlık alanlarda yenilenmeler görülüyor.
Siyah örtünün içerisinde görünen yeşillikler vatandaşlara umut oldu. Özellikle suya yakın ve sulama yapılan alanlarda sürgün yeşili adı verilen yeşillenme, kış aylarının gelmesiyle birlikte beklenen yağmurlarla beraber doğanın tekrar canlanacağını gösterdi. Ve şimdi de spor haberleri ve ülke geneli hava durumu var.
Fenerbahçe Süper Lig'in ikinci haftasında Antalyaspor'u konuk etti. Sarı lacivertliler sahadan 2-0 galip ayrıldı. Fenerbahçe'ye zaferi getiren goller 89. dakikada Miha Zajc, 90+2'de Valencia'dan geldi. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira, hak edilmiş bir galibiyet adil bir sonuç oldu diye konuştu.
Bizim oyun felsefemiz önde baskı yapan, topa sahip olan bir takım. Dolayısıyla biz aslında defansif değil, ofansif bir oyun oynuyoruz. Geçişte agresif olan ve topu kaybettiğinde hızlı reaksiyon gösterip topu hızlıca tekrar geri almaya çalışıp tekrar topla oynamaya çalışan bir takımız. Bugün de böyle oynadık. Sadece tek eksik olan şey erken bir goldü. Eğer erken gol bulabilmiş olsaydık bu bize daha fazla rahatlık katabilirdi. Ama dediğim gibi takım ruhu sayesinde üstesinden gelmeyi başardık. Gerçekten çok mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum, taraftarları tebrik ediyorum. Çünkü hak edilmiş bir galibiyetti, adil bir sonuçtu.
Antalyaspor Teknik Direktörü Ersun Yanal ise gol beklentisi yüksek olmayan bir maçtı dedi.
Bizim oynamak istediğimiz oyunu başından itibaren denesek de tutturamadığımız bir oyun oldu. Bunu daha iyi yapabilirdik ki yaptığımız oyunlarımız var. Maalesef bu konuda çok becerili olamadık. Ve son kırılma noktasına kadar ki gelen dakikada dediğim gibi her iki takım için de ben çok büyük bir gol beklentisi olabilecek bir maç olarak değerlendirmiyorum. Becerileri yüksek bir oyun oynanmadı. Puanları paylaşabilirdik. Son dakikadaki en son olan son noktada herkesin buna uzun bir sezon ihtiyacı olacak. Umarım her takımın ihtiyacı olan bu adalet konusunda yıl sonuna kadar uzun sürecek bu süreçte adil bir adalet uygulanır.
Süper Lig'in ikinci haftasında Konyaspor Başakşehir'i ağırladı. Karşılaşma ev sahibi takımın 2-1'lik galibiyetiyle son buldu.
Konyaspor'a galibiyeti getiren golleri 51. dakikada Endri Çekici ve 87. dakikada Çikaleşi kaydetti. Başakşehir'in tek golü ise 45+1. dakikada Endaşimiye'den geldi. Karşılaşmanın ardından Konyaspor Teknik Sorumlusu Ersan Parlatan önemli bir galibiyet aldıklarını söyledi.
Bize bu galibiyeti getirdi. Gerçekten önemli bir galibiyet aldık. Çünkü 1-0 yenik duruma düştük. Bunu bu sezon hazırlık döneminde hiç yaşamadık. Takımın reaksiyon göstermesi, bir şekilde geri dönebilmesi, takım adına iyi bir hava olduğunu, iyi bir arkadaşlık, iyi bir beraberlik, bir aile havası olduğunun göstergesi.
Mağlubiyet yüzü gören Başakşehir Teknik Direktörü Aykut Kocaman ise Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olduklarını ifade etti.
Konyaspor'un da belki en azından görünen oydu. Beraberliğin kötü olmadığını düşündüğü anlarda evet, Dimyat'a giderken evdeki pirinçten de bulgurdan da olma hali öyle oldu herhalde. Pirince giderken. Hızlı bir atakta kayıp gelen top tam böyle tarifli, yani Konyaspor'un ne yapacağını tarif ettiğimiz gollerden bir tanesi, yani gol için opsiyonlarından bir tanesi, tarif ettiğimiz gollerden birini yedik. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Sözlerin başında unuttuğum şeyi tekrarlayayım. Kazananı her zaman kutlamak lazım.
Ana haber bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Her türlü haber ve ihbarlarınız için WhatsApp ihbar hattımız 0546 112 48 48 0546 112 48 48. Yarın sabah gazete başlıklarından oluşan sabah haberlerinde görüşmek dileğiyle akşamınız güzel geçsin efendim.